Kütahya'da buluşan Yörük ve Türkmenler geleneksel kıyafetleriyle kortej yürüyüşü gerçekleştirdi. Ertuğrul Gazi Kültür Dernekleri Federasyonu'yla Kütahya Yörük ve Türkmenler Derneği tarafından geleneksel Yörük ve Türkmen buluşması etkinliği düzenlendi. Programda konuşan Dernek Başkanı Hasan Hüseyin Namaz, Türkiye'nin her yerinden katılım sağlandığını belirtti.
Türkiye'nin her yerinden katılım sağlanmıştır. Folklor ekibi, dernek başkanları, federasyon başkanları ve Kütahya'mızın Ertuğrul Gazi Federasyon Başkanı Nihat Kula katılmak üzere saat bir buçukta Yoncal'da büyük toyumuzu yapacağız. Tüm Kütahyalı hemşerilerimi ve dışarıdan gelen misafirlerimizi saygı ve sevgilerimle karşılıyorum. Rabbim bana bu günleri gösterdi. Çok mutluyum. Hepsine, hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Çeşitli illerden gelen çok sayıda Yörük ve Türkmen gönüllüsü Mehteran takımı eşliğinde Ulu Cami'den Valilik binasına kortej ve tanıtım yürüyüşü gerçekleştirdi.